Dostlarım tekrar merhaba. Bugün size öyle harika bir program ile geldim ki yani Almanca ana dili olmayanlar, Almanca öğrenmesi gerekenler. Ya sen burada yirmi senedir yurt dışında da olsan mutlaka Almanca kelimelere ihtiyacın var. Veya yeni geldiysen veya geleceksen veya Türkiye'de başka bir sebepten Almanca lazımsa mutlaka telefonuna yüklemek isteyeceğin bir program keşfettim bir hafta önce. Programı şimdi uygulamalı size göstereceğim. Kısacası ne işe yaradığını söyleyeyim. Ekran kilidinizden önce telefonunuzun programı yüklüyorsunuz. Ekran kilidinizden önce her ekranı kilidi açmak istediğinizde telefonunuzda her seferinde size bir tane Almanca kelime, kelime kalıbı, fiil, nesne, özle, e, yüklem bu gibi şeyler getiriyor. Tabii bunu ayarlayabiliyorsunuz. Hangi seviyede gelmesini istediğinizi. Teker teker de gelebiliyor. Karışık da gelebiliyor. Başlangıç seviyesi, orta seviye, ileri seviye, çok çeşitli seviyeler var. Telefonunuzu her açtığınızda karşınızda mutlaka bir kelime okuyorsunuz ister istemez. Abi benim Almanca öğrenmeye vaktim yok. E abi tamam haklısın da Almanca konusunda gerçekten Avusturya'ya geldim. Şimdi çalışmam lazım. Kurs yapıyorum. Ya yorgun oluyoruz. Yorgun alsan da iş yerinde molasında bir telefonu açıp bakmak istiyorsun değil mi? WhatsApp'tan bir mesajın geliyor. Açarken bir kelime ya. Veya akşam oturdum bir Facebook'a gireyim. Bir kelime. En az otuz kırk kere telefonunuzun kilidini açıyorsunuzdur. Günde otuz kere kafanıza çekiç gibi vura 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 her gün otuz kelime görsen Almancadan bir senede ne olursun? Şimdi gelin beraber bu programa bakalım. Nasıl bir program? Onun yanında ben telefonumda nelerden yararlanıyorum Almanca ile alakalı. Hadi hep beraber bakalım. Bakın dostlarım, şimdi size çok kısa anlatayım. Gerçekten çok faydalı, harika bir uygulama. Şimdi telefonun kapalı. Aa, bakacaksın değil mi? Facebook'a girmek istiyorsun. Açtık kendin. Görüyor musunuz? Buradan OK diyorsunuz. Tuş kilidiniz geldi. Ondan sonra sizin tuş kilidinize basıp açmanıza izin veriyor. Şimdi günde otuz kere kırk kere telefonu aldığında günde otuz kırk kere bu kelimeler karşına çıkıyor. Bakın tuş kilidine girdim. Haben. Haben ne demek? Sahip olmak manasına gelmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi elinde bulundurmak cümlesine göre değişiyor. Bakın zaman kalıpları ve bir tane örnek örne, örnek cümle. Bir örnek cümle daha. Bir örnek cümle daha. Geçmiş zaman kalıplarıyla alakalı. İsterseniz bakın burada hoparlöre basıp
Haben.
gördünüz mü?
Bakın burada hoparlörlere basıp bu kelimeleri de görebiliyorsunuz. Bir özelliği daha var. Gerçi çok değişik özelliği var da size en basitinden anlatayım. Burada Almanca'ya daha yeni başlayanlar sayı işaretleyip sayıları gösterebiliyor. Aynı anda birçok şeyi işaretleyebiliyorsunuz. Mesela gıdaları öğrenmek istiyorsunuz. Mesela hayvan, bitkileri, e, ilişkiler, hani karşılıklı diyaloglar, diğer. Şimdi bakın, Almanca'ya yeni başladık. Bunları kapatalım. Tamam diyelim. Bakın her tuş ekranını açtığınızda şunlar size sırayla gelecek. Görüyor musunuz? Diyelim bir kelimeyi çok iyi biliyorsunuz. Bakın bunu bir daha karşınıza çıkarmasını istemiyorsanız şuraya basıyorsunuz. Bildiğiniz kelimeler listesine girdi. Yok ben bundan emin değilim derseniz emin olmadığınız kelimeler listesine girdi. Bu da bilinmeyen kelimeler listesine girdi. Bakın burada değişik modları var. Öğrenme modu, slide modu, quiz, karışık. Mesela karışığa geldiğiniz zaman sizi zorlayabiliyor. Bakın. Bakın neun. Şuraya kapalı bir şey geldi. Kilit ekranındasınız. Mesela neun. Şimdi bu neydi? Neun, neun. dokuz demek. Yeni başlayanlar için. İndiriyorsunuz aşağıya. Evet, dokuz demek. Tamam, bildiniz. Telefonunuzun ekranını açabilirsiniz. Şimdi dostlarım, telefonunuza bu nerede yüklü? Onu size göstereyim. Bakın Word bit diye bir program. Şöyle buradan da açabiliyorsunuz. Hemen ben bunun ayarını kendi şeyime göre getireyim. Hı hı. Şöyle orta seviye bir iki yapalım. Ondan sonra düzen düzensiz fiiller de gelsin. Bunlar çok önemli benim için. Bunu da öğrenmeye gelelim. Tamam. Her tuş kilidini açtığımda ayarladığım seviyede geliyor. Şimdi uygulama bölümüne geçelim. Bakın dostlar, uygulaması neredeydi bunun? Play Store'ya geldik. Word bit. Bakın Word bit Almanca. Görüyor musunuz? Word bit Almanca Türkçe. Gördünüz mü? Word bit Almanca. Uygulama şu şekilde ücretsiz olarak yükleyip telefonunuza kurabiliyorsunuz. Nasıl ama? Senin şimdi zamanın olmasa da Almanca öğrenmek istiyorsun ama zamanım yok diyorsun. Sence dostum zamanın var mı yok mu? Zamanın olmasın fark etmiyor. Yükle telefonuna, otuz kere telefonunu aç, günde otuz kelime. Cümle kalıpları da var. Mesela şöyle diyeyim sana. Bak dostum. Şuraya geliyorsun.
Bak, basit ifadeler. Buraya geçelim. Yeni başladınız diyelim. Çeşitli kelimeler duyuyorsunuz. Basit ifadeler. Bakın. Bitte. Lütfen demek. Bunu çok sık duyarsın. Vielen Dank. Çok teşekkürler. Willkommen. Hoş geldiniz. Wie geht es Ihnen? Nasılsınız? Bakın ekranınıza bu şekilde de geliyor. Ya şurada sadece işaretlemenize bakıyor. Hepsini de işaretleyebilirsin. Enteresan edenleri de işaretleyebilirsiniz. Bakın ben fiillerle şu an orta seviye bir, orta seviye iki. Dediğim gibi bir hafta oldu. Gerçekten e, birkaç arkadaşımla da konuşuyordum. Almanca öğrenmeye vaktim yok abi diye. Ve zamanım olmuyor diye. Şimdi hiçbir bahaneniz kalmadı bunu seyrediyorsanız eğer. Yükle telefonunu arkadaşım. Günde otuz tane kelime sok kafana, tak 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 çekiç gibi öğren. Şimdi bunun yanında ben yardımcı olarak hangi programları kullanıyorum onlardan da çok kısa bahsedeceğim. Eğer izlerseniz videonun devamını faydalı olacağına, yararlanabileceğinize inanıyorum. Özellikle bir Google Asistan tercümanı var ki sen Türkçe konuşuyorsun, o Almanca karşı tarafa cevap veriyor. Almanca konuşan Almanca konuşuyor, sana Türkçe cevap veriyor. Önce ondan başlayalım. Bu da çok harika bir uygulama. Dostlarım bakın Google Asistan'da tercümana nasıl gireceğinizi göstereyim. Çok faydalı. Şu Samsung telefonumda bakın şurada kare var. Kareye basıyorum. Google tercüman.
Tamam, çevirmemi istediğin dili seçebilirsin.
Almanca.
Tamam, Almanca.
Nasılsın?
Wie geht es Ihnen?
Wie geht es dir?
Nasılsınız?
otuz iki yaşındayım.
Ich bin zweiunddreißig Jahre alt.
Dostlarım gördüğünüz gibi Almanca tercümanı seçiyorsunuz Google Asistan'dan. Türkçe konuşuyorsunuz. Almanca cevap veriyor. Yani Almanca'ya çeviriyor. Kendisi Almancasını söylüyor. Karşınızda birisi Almanca konuşuyor. Onun konuşmuş olduğu Almancayı size Türkçe çeviriyor. He, yüzde yüz kesin, yüzde yüz doğru mu çeviriyor? Çok büyük oranla, yüzde doksan oranla doğru çeviriyor. Anlaşılabiliyor karşıdakinin ne dediği, sizin ne dediğiniz. Bu da çok faydalı bir şey. Onun haricinde de telefonumda bir tane Almanca sözlük var. Şeyden indirdiğim, uygulamadan indirdiğim. Herhangi bir Almanca Türkçe sözlüğü indirip kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu ilk başta göstermiş olduğum programı, bakın şöyle size tekrar gösteriyorum. Programın ismi ve logosu bu. İndik, indirdikten sonra reklam içerir diyor ama çok e, Göze batan reklamlar değil. Sadece kilit ekrandan önce şöyle en alta küçük bir banner şeklinde reklam geliyor. Ne kelimenizi engelliyor ne bir şeyinizi engelliyor. Gerçekten hakikaten faydalı. Otobüste gidiyorsun mesela, trende gidiyorsun, tramvayda gidiyorsun. Mutlaka bir telefon kurcalama ihtiyacı duyuyorsunuz. Üç defa bir telefonunuzu bir yolculuk esnasında bir otobüste mesela bir yerden bir yere giderken, işe giderken üç defa eline alsan üç defa bir Almanca kelime görüyorsun. Bence güzel. Dostlarım, e, faydalı bulduğum bir programda sizinle paylaşmak istedim. Bu be, bu, bu yine konuşamıyorum. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız, eğer beğendiyseniz, faydalı bulduysanız lütfen bir like atın, bileyim veya yorum atın. Sizin de fikirleriniz var mı? Bir yorum mutlaka atın. Teşekkür ediyorum. Hem ben öğrenmiş olurum. Öğrenmenin yaşı yok. Sürekli yeni bir şeyler öğreniyoruz. Hem de yorumları okuyan, Almanca öğrenmek isteyen, Almanya, Avusturya, İsviçre gibi Almanca konuşulan yerlere sonradan gelen arkadaşlar için de faydalı olabilecek belki bir fikirleriniz olabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim dostlar. Buradan özellikle başta Türkiye'ye ve tüm izleyenlerime selamlar. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.